Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere O K X T R ile O K X arasında nasıl ücretsiz bir şekilde para transferi yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Aynı şekilde O K X'ten de O K X T R'ye bu şekilde gönderebilirsiniz. Mantık tamamen aynı iki uygulamada da. Zaten, e, birbiriyle, e, bağlı olduğu için biri global olanı, biri Türkiye için olanı. Siz buraya bankanızdan T L'nizi yatırdınız, Türk liranızı ve kripto paranızı aldınız arkadaşlar. Herhangi bir kripto para birimi aldınız. Ardından, e, bunu O K X'e nasıl transfer et-, edeceğinizi göstereceğim şimdi. En altta sağda varlıklar kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada çek yazısı var. Çek yazısına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada kripto çek. Kripto çek kısmına tıklıyoruz. Seçmek iste-, e, çekmek istediğiniz kripto parayı seçiyorsunuz arkadaşlar. Sizde hangi coin varsa, bende Dogs coin var mesela. Bakın dahili transfer ücretsiz yazıyor arkadaşlar. Hiç işlem, işlem ücreti ödemeden diğer O K X T R kullanıcılarına kripto gönderin. O K X hesabına da gönderebiliyorsunuz. Bundan yana sıkıntı yok. Buradan alıcı seçimi, telefon numarası yerine kullanıcı numarası U I D seçeneğini seçiyorsunuz arkadaşlar. O K X hesabınızda profilinizden aldığınız U I D numaranızı buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Çekmek istediğiniz şey, limiti buraya yazıyorsunuz. Ardından gönder seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde bir, bir dakika içerisinde kripto paranızı O K X T R'den O K X'e transfer etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Aynı şey O K X uygulaması için de geçerli arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Aynı işlemleri O K X uygulamasında da yapacaksınız arkadaşlar. Mantık tamamen aynı. O K X ile O K X T R arası transferler bu şekilde ücretsiz ve daha hızlı şekilde oluyor arkadaşlar. Örneğin siz herhangi bir kripto para biriminde, örnek veriyorum T R X'te, şuradan çeke tıklayalım. E, kripto çek dediğimde buradan T R X seçelim. Mesela o da en ucuz olan, e, seçim bu. Zincir üstü seçime tıklıyorsunuz. Alttaki seçenek dahili transferi kullanmadığınız yöntemi söylüyorum. A seçimi diyeceksiniz. Bakın burada en geç iki dakika ve sıfır virgül sekiz T R X on iki sent dört beş T L, e, yine bir para ödeyeceksiniz ve alt limiti de var aynı şekilde. Burada alt limit, e, şeyini de karşılamak zorundasınız. Oradaki alt limitler genelde en düşük seviyede oluyor. E, kripto para, para transferi için en düşük limitler oluyor. Ayrıyeten ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar herhangi bir şekilde. Bu yöntemi onun için siz-, e, sizlere gösteriyorum.
Ee, onun dışında arkadaşlar O K X hesabı, O K X T R hesabı olmayanlar buradan davet ödülü var. üç yüz elli T L para kazanabilirsiniz. Sizlere vereceğim linkten arkadaşlar tıklayacaksınız. O K X T R hesabımızı açıp kimlik doğrulayacaksınız. on bin T L para yatırıp herhangi bir paritede al sat yapacaksınız. üç yüz elli T L'de o şekilde kazanabileceksiniz. Buna da hemen kısa bir şekilde değinelim. Bu şekilde arkadaşlar, e, O K X T R, O K X Global arası para transferlerinizi iki şekilde de yapabilirsiniz. Ücretsiz ve hızlı bir şekilde. Ee, kazançlı videoların devamını sizlerle, e, birlikte devam ediyoruz. Bu seferlik bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Ve, e, hem de işinize çok yarayacak, o, yarayacak olduğunu düşündüğüm için yaptım bu videoyu. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar mutlaka. E, birlikte kazançlar sağlamayı amaçlıyoruz. Bu doğrultuda arkadaşlar sizlerle birlikte videolarımı paylaşıyorum ve Telegram'da paylaşımlarımı yapıyorum. Telegram kanalıma ve sohbet grubuma da mutlaka katılmayı unutmayın. Linklerini yine aşağıdan bulabilirsiniz. Benim söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.